Ne?
<laughs> Ne burada var?
Ne burada?
Ne burada var? Düşün bakayım ne burada var acaba? Bilmiyorsun değil mi?
Cinderella.
Merhaba der misin arkadaşlara?
Elif'in var sürpriz.
Arkadaşlar merhaba. Elif'in var sürpriz.
Cinderella kostüm.
Hayır. Cinderella kostüm söyledim size, bulamadım.
Cinderella ayakkabı.
Düzgün kostüm bulamadım. Bulacağım, bakıyorum.
Ne zaman?
Bulduğum zaman alacağım.
Ne zaman?
Söz.
Ne zaman?
Çok yakın zamanda. Arkadaşlara söyleyelim. Arkadaşlar Cinderella kostüm eğer internetten bulursanız bize linkini atın. Hangi sitede olduğunu söyleyin. Alacağız oradan ama güzel Cinderella kostüm istiyoruz. Güzel Cinderella kostüm istiyoruz.
En güzel.
Çünkü Lera'nınki çok güzel ve Elif'inki yok. Elif'in zavallı kızı Cinderella kostümü yok.
Benim ayakkabı yok.
Sana ayakkabı yok artık Lera. Sana ayakkabı da aldık mı? Elif o zaman ıı, kafayı yer böyle. Iı, nerede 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 benim yok. Benim kostüm bile yok. Lera'ya ayakkabı aldılar. <laughs> Onun için sana yok.
Şimdi arkadaşım olmaz.
Şimdi ne var?
Bilmiyorum. Evet.
Sürpriz var.
Surprise.
Ama sen burada bekleyeceğim, biz anneyle gideceğiz. Çünkü çok ağır, çok büyük bir sürpriz. Tut, tut, tut. Ağır ağır, çok ağır. Tut. Ağır.
Harbi.
Çok ağır. Ağır. Çok büyük. Elif, bak istersen. Bak. Bak istersen.
Çok büyük.
Ne bu? Evet, büyük gerçekten canım.
Pembe pişi.
Pembe bir şey.
Ben makası.
Bence getir bakalım makası.
Bilmiyorum.
Açabilirsen aç bakalım, ne acaba bu? Tahmin et bakalım bir saniye. Açmadan bir tahmin et.
Hmm.
Söyle bakalım ne olabilir bu? Lera dur bir tahmin etsin.
Palatka.
Palatka, bravo. Çadır.
Çadır.
Evet arkadaşlar, palatka demek çadır demek. Ve Elif'in hiçbir fikri yoktu yani bunun çadır ol, olduğunu. Lera altındakini kesersin. Lera ne yapıyorsun? İçini keseceksin canım. İçindekinin ne olduğundan Elif'in hiçbir fikri yoktu.
Gerçekten.
Buyurun, buyurun.
Evet. Bakalım.
Getir bakalım Lera.
Makas, makas. Oo.
Biraz daha.
Hmm. Bu ne erkek bence? Çadır.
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 Çok
Oh.
Ama Elif nasıl bir çadır? Bakalım bir tahmin et. Bir oda gibi bir şey olabilir acaba.
Wow. Bir katı.
Hı?
Bir katı. Bu ne?
Bu ne?
<laughs> Bu ne?
Acaba?
Hiçbir şey yok mu bunun ya? Bunu nasıl yapacağız? Hiçbir şey yok mu? Yok gerçekten. Bu kadar dandik bir şey olabilir mi ya?
Anne gibi teneke.
Arkadaşlar yani bana göre ben buna çok para verdim.
Anne gibi teneke boya.
Evet, onun gibi kızım. Bana göre ben buna çok para verdim arkadaşlar.
Söyle bu ne?
Ee, ve kesinlikle parasının karşılığı değil bu ürün.
Bu ne?
Çok dandik değil mi?
Ya ben çok kaliteli bir şey bekliyordum arkadaşlar. Çok dandik gerçekten. Her neyse yapalım bakalım da görelim. Hay bir garanti belgesi olur. Bir kutusunun üzerinde bir ismi yazar, bir şey olur. Nerede imal edilmiştir? Nedir, ne değildir? Bu kadar kötü bir şey olabilir mi ya? Şuna bakar mısınız? Ben içinde mi dedim de yok, içinde de yok.
Bu ne?
Çadır kızım, çadır. Bu ne, bu ne, bu ne? İlk söylediğinde zaten bildin direkt çadır olduğunu. <laughs> Hiçbir zevki kalmadı. Sen başka şeyler düşün söyleyeceksin diye düşünürken. Burada şimdi dört tane köşesi olduğuna göre sekiz tane mi var şey demirler? Tamam, sekiz tanesi o zaman bunları birbirine birleştireceğiz. Bak şu bu bir tarafında hepsinin var mı bir tarafında şey? Yok. İşte onun yok mesela. O tarafını getir. O, bu ona girecek, evet. Heh. Öyle hepsini birbirine böyle sokacağız. Evet evet evet. Elif, biz sana çadır aldık, sen ona elbise yaptın kendine. Ne yapıyorsun ya? Tamam, bu kadar işte. Şimdi bunu şuralardan geçireceğiz Lera. Yapacağımız tek şey bu. Babacığım yardım et sen de anneye. Şunun bir tanesini geçirin, o ucundan başlayın.
Wow.
Evet evet tamam. Çek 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 çek. Tut kızım sen de tam oradan. Heh. Sen tut kızım onu oradan. Biz, biz, biz diğerlerini de halledelim. Sıradan Lera hepsini yapacağız. Şimdi bu. İçinde içinde bak şurada. Heh. Evet orada. Tamam, tam uca kadar gidecek işte. Tamam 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 tam ucuna kadar. Evet.
Evet.
Tamam. Hayır, ben şimdi tam dördünü de yapınca nasıl bunları tutacağız ayakta onu merak ediyorum. Hı. Tamam. Şimdi onu da bu ön tarafa doğru getirirler. Bu tarafa doğru. Hı.
Wow.
Şimdi <laughs> evet, şimdi tam gerçek.
Ben anladım. Boya.
Evet. Kızılderili çadırı gibi, evet. Böyle ayakta duracak işte. Bu kadar yani, ayakta durmak için başka bir şey yok. Ekstra bir desteği yok.
Bye bye.
Evet, fena değil aslında da. Bu paranın hakkı değil ama kesinlikle. <laughs> Yani üç yüz lira olmasını gerektirecek hiçbir şey yok.
Merhaba. Aa, aşağı.
on liralık bez, on liralık bez, beş liralık tülbent <laughs> şurada. Burası tülbent hadi.
Çok değişik.
Bir de beşer lira, beşer liradan dört tane çubuk.
Fiyat çok değişik.
Fiyatı çok acayip yani, çok. Bu paraya çok gereksiz. Şimdi baktım ben iki yüz elli liraymış. iki yüz elli liraymış bu. Çok çok gerçekten çok gereksiz bir çadır. Ha öyle çok büyük bir şey de değil, değil mi? Geçen sene Carrefour'dan aldığımız yirmi liralık çadır bununla aynı. <laughs> Kesinlikle boyutu belki bundan biraz daha büyüktü hatta. Ama bu pembe.
Evet.
Ama ve, ve ismi lüks çadır diye geçiyor bak. Bunu da atlamayın, lüks çadır diye geçiyor arkadaşlar.
Tamam Elif, anladık kızılderilisin ama pembe kızılderili çadırı olmaz bir kere, sana söyleyeyim. Kızılderili çadırları kahverengi falan olur. Böyle değişik renklerde olur. Beyaz olur. Kahverengi olur. Bej renk olur. Sen beğendin mi? Sen beğendin mi? Beğendin mi? <laughs> İyi tamam. Ama bu çadırın en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Ambiyans, ambiyans. Şu burada tüller falan var ya yan taraflarında böyle pencere gibi. Oralardan böyle ışık çıkıyor dışarıya. Mum var mı evde mum? Mum varsa bak size güzel bir şey yapacağım bak. Getir sen mum varsa.
Evet.
Çok güzel bir şey yapacağım. Bir kere tut tut onu şu çektiğim o boşluğa götürelim. Yavaş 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 yavaş. Evet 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 evet. Şimdi aç şimdi burada. Güzel.
Evet.
Yani aslında ben bunu beyaz almıştım. Beyaz renk almıştım. Pembe göndermişler. Beyaz daha mı güzel olurdu? İstersen göndereyim geriye.
Hmm.
Kafalarına göre göndermişler. İnternetten onun için hiçbir şey almamak lazım. Gerçekten söylüyorum. Yani şunu kafasına göre insan nasıl gönderir? Belki benim özel bir şey var. Ben beyaz renk istiyorum. Onun için internetten hiçbir şey almamak lazım.
Evet. Merhaba.
Heh, böyle daha güzel oldu değil mi? <laughs> Tam yatak gibi oldu Elif. Oo, anne de bak şimdi ne hazırladı sana.
Wow. Evet, çok güzel. Buraya.
Dur bak dur ben şimdi ne yapacağım asıl. Koy koy bakları onu. Zaten bu havuz eh, havuz nereden çıktı? Bu çadırın en önemli özelliği o. Şimdi bak. Işıkları kapat şimdi ışıkları. Bak şimdi ne kadar güzel görünecek. E, her şey hepsini hepsini. Onu da kapat. Elif. Tam şimdi ormanda gibisin ha. Buradan bakınca var ya çadırın içinde ışık. Tam ormanda gibisin. Bakayım buradan bakayım şöyle. Harika görünüyor Elif. Gerçekten çok güzel görünüyor. Sen ne yapıyorsun? Ellerini mi ısıtıyorsun Elif? Orman, <laughs> ormandasın, üşüdün, ellerini mi ısıtıyorsun? <laughs> Gel gel dışarı çık da bak buradan bak bir kerecik.
Çok güzel.
Wow.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Gerçekten çok şık oldu yani. Çok değişik oldu her şeyden önce. Kaç tane var mum?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
sekiz, dokuz, on, on iki tane var.
on bir, on iki.
Çok güzel. Harika. Sevdin mi çadırı? İyi, sen bu gece o zaman bebişlerden bir iki tanesini getir de bunun içinde yat bari. <laughs> Anne izin verirse.
Gideceğiz.
Ne getireceksin? Hadi aç bakayım ışıkları aç.
Gideceğiz.
Aç, gerçekten çok şık oldu ya. <laughs> Çadır böyle kendine geldi, böyle ışıklar falan, altına da bir yorgan serince böyle birazcık toparladı kendini.
Evet.
Nasıl nasıl kedicik?
Nasıl?
Alisa'nın kediciği mi? Orada Alisa'nın kedici. Getir gel.
Getir getir. O Armaya da mı var? Armaya, o çok fazla kalabalık oldu. Bu çadır o kadar büyük değil ki.
Büyük.
Çünkü anne de getirdi. Bak anne de burayı da Anna ile Cinderella'yı getirdi.
Wow. Wow.
Anna ile Cinderella da gelmişler Elif. Seni ziyarete. Duymuşlar senin çadırının olduğunu.
Evet.
Sen, seni ziyarete gelmişler.
Evet.
Bakıyorum. Plaj ateşi mi yaktınız oraya? He? Çok güzel. Elif, biz de gelebilir miyiz?
Evet. Siz, siz yumuşaksınız.
Nasıl yumuşak?
<laughs> Böyle.
Aa, onlar yumuşak bebek, bunlar yumuşak bebek değil. Onlar da prenses ama onlar da gelsinler canım. Bak tacı bile var Cinderella'nın.
Evet.
Düşmüş ama tacı.
Evet. Şimdi çıkacağım.
İyi de bu araba Barbie'nin arabası değil mi?
Barbie.
Ee, niye Cinderella geziyor onunla? He? Niye Cinderella geziyor onunla? Oo, çok güzel. Siz e, gece kamp mı yapacaksınız çadırda? He?
Şimdi bir ben bir tanesini getireceğim ve tamam.
Daha bir tane daha mı getireceksin?
Evet.
Kızım yer kalmadı çadırda. Kocaman çadır doldurdun.
Ama bak.
Hangisini getireceksin?
Bakalım.
Bakalım. İyi hadi getir gel bakalım. Elif sen sayı saymayı da bilmiyorsun galiba. Hani bir tane getirecektin? Üç tane birden getirdin.
Ama böyle.
Sincap, timsah, Gofi mi o?
Evet.
Üç tane birden. Kaç kişi oldunuz?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs> Aferin. Dedim bakalım kendini sayacak mı saymayacak mı? Dokuz kişi oldunuz. E biz o zaman gidelim artık, siz uyuyun bari orada.
Evet.
He?
Kapat ışık.
Ama ışıkları kapatayım da sen korkarsın o zaman.
Hayır.
Korkmaz mısın? Ama arkadaşlara söyle, çadırı falan olan arkadaşlar sakın çadırın içinde mum yakmaya kalkmasınlar anne babası olmadan arkadaşlar. Kesinlikle olmaz. Sakın.
Evet.
Anne babanız büyüğünüz olmadan yanınızda mum yakılmaz. Şimdi biz o mumları alacağız değil mi?
Evet.
Çok tehlikeli.
Evet.
Ateşle oynamak çok tehlikeli.
Evet. Ve ne zaman baba yok siz, siz daha büyüksünüz. Siz ateş yaktınız ama sakın gitmeyin hayvanları buraya.
Ee, ben anladığımı söyleyeyim mi? Doğru mu anladım bakalım. Sen ateş yaktığınız zaman sakın hayvanların yanında olmayın diyorsun.
Evet.
Ama zaten ateş yakılmaz ki. Anne babası yoksa zaten ateş yakmamak lazım.
Evet.
Ateşle oynamamak lazım. Ateş çok tehlikeli, Allah korusun. Şeytan kulağına kurşun, çok tehlikeli ateş.
Evet.
Sakın arkadaşlar. Biz yaktık ama çünkü neden? Çünkü Elif'in yanında ben şimdi ben varım, annesi var. Onun için biz yaktık. Sakın anne...
Kapat ışık.
Tamam, kapatıyoruz ışıkları. Arkadaşlara bay bay yapıyoruz Lera. Hadi kapat ışıkları.
Hadi kapat.
<laughs> Çok güzel oldu şimdi. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Takılı boy.
Bak gördün mü ne kadar tehlikeli? Bak saçlarını yakacaktın. <laughs> Anladın mı? Ne kadar tehlikeli olduğunu. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Elif ve arkadaşları uyuyacaklar burada. Dur size şöyle ışık açayım da göstereyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur ışığı kapatayım, daha güzel oluyor öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Yarın bu çadırı dışarı çıkartalım.
Evet.